Benim sepetler bomboş. İlk defa attım, ondan mı acaba? Bomboş ya.
Yok gerçi ben 4 tane 5 tane baktım, 10 tane baktım.
Kız nerede oradayım? Eyvallah.
Evet, atmayı bitirdim. Yani yaklaşık 10-15 tane canlım vardı. Sepetten pek canlı çıkmadı. Yanımda lapa vardı. Yılan balığım vardı. Sepetten bir tane çıktı. Daha önce bir tane tutmuştum. Onları kestim, koydum. Bakalım hayırlısı artık. Nasipte ne varsa. Şimdi Ozan abinin yanına bir yanaşacağım. 12 tane canlım vardı. Bir şey yok. Onları aldım. Bir tane sokmam.
Olur olur ya. Derinin şansına gelir belki.
<laughs> Olur olur. Gadi gadi yaptım. Şey vardı, çimçim. O da almadı.
Allah Allah.
Vallahi almadı.
İyi balık tutmuyor. Balık da yok zaten ya. Ortamına gerek yok var.
Ha, ben dedi yok içeride bitti dedi.
Aynen.
Ben gidiyorum dedi. Dışarı gideceğim dedi.
Ben de şuraya atacağım. Ya nereden aldım yerine? Yani.
Sinarit yapar buralar. Sinarit yapar. Bakayım gelirim herhalde, bilmiyorum. Evet, Ozan abi de daha burası toplanacak. Çok iş var. Evet, günaydın. Limandan çıktım. Şimdi sepetleri, kürtülleri kaldıracağım. Bakalım içinden ne kadar canlı çıkacak. Ondan sonra dün attığım takım vardı. Onu kaldırıp yerine yenilerini atacağız bakalım. Hadi başlayalım. Sokkan yok. Sokkan olsa domuz balığı zaten bir işe yaramıyor. Bunu gönderelim.
Evet, şimdi şamandıranın yanına geliyoruz. Toplamaya başlayalım. Bakalım bugün nasipte ne var? Varsa tabii. Yarısını geçtim. Şimdilik bir şey yok. Bakalım nasıl. Son iğneye kadar belli olmaz. Şu kamera açım sanırım böyle daha iyi. Bu sepetim de takımım yemliydi. Yemli hareketiydi. Araları biraz daha düşük yemlinin. 7 kulaç. Canlıya çevirdim. O yüzden aradan iğneleri kesmek durumunda kaldım. Arada yine delikler geliyor. Boş ucunda iğne olmayan. Onları kesiyorum toplarken. Bunun gibi. Çünkü yemli de bir yandan takıp bir yandan attığınız için vakit gerekiyor. İki iğne arasında.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something I sit here looking for an answer.
Hadi bakalım rast gelsin.
Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today.
Biraz dağıldım.
Without you, I never could be.
Hadi artık dönelim. Yoruldum.
And I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Hava da biraz sertledi. Tekneyi biraz toparladım. Yoruldum ama ya. Bazı arkadaşlar yorumlarda çok yakın plan çekimi söylemişler. Vallahi ben kameranın ayarlarıyla oynamıştım. Bozmuşum kameranın ayarlarını. Hani şu şekil çekmek daha iyi olacak gibi.
Yine yorumlara yazarsınız. Tavsiyeleriniz olursa onları da yaparız. Kimi arkadaşlar da şeyi sormuşlar. Lagos'un kilosu kaçtan gidiyor diye. Nereye veriyorsun diye. Restoranlara veriyoruz. En son tuttuğumda 650'den veriyorduk kilosunu. Geçen sene de 800'leri görmüştü. Yaz geldikçe yazın sonuna doğru yine fiyatı yükselecektir. Şu sıra balık kesti. Özellikle körfezin iç taraflarında. Şu an ben bayağı açığa gittim mesela. O da sadece oraya gitmem Paragemi'ye 1,5 saat falan sürüyor. Evet, limanda görüşürüz. Evet, limana geldim. Bugün balığımız yoktu. Bakalım yarın nasip kısmet. Dediğim gibi biraz balık zayıfladı. Yarın toplamaya devam. Günaydın herkese. Ya nasip diyelim. Başlayalım. Limandan çıkış yapıyoruz. İstediğim balık çıkmadı ama yine de buna da şükür. Yaklaşık 20 tane. Farklı yere atmalı.
Evet, şamandıranın yanına geldim. Hadi bakalım rast gelsin. Bir şey var ama sanki vatoz gibi. Pek de asılmıyor. Belki de çöp gibi bir şey de olabilir. Evet, vatoz. Büyük bir vatoz. Oğlum dur. Yine bir şey gelip duru. Ama gezdiriyor para geliyor. Yine vatozdur muhtemelen. Evet, yine vatoz. Vatozların yuvasına atmışız herhalde be. Yani vatoz varsa lagos da vardır derler ama bakalım nasıl. Vatoz 2. Yine ağır bir şey geliyor. Ama yine gezdiriyor gibi. Vatoz diye düşünüyorum. İnşallah değildir ama.
Hadi gel be oğlum. Vatos'sun anladık. Oo, neysin güzel bas. Sen azıcık vatozdan değişik bir şey gibisin ama. Evet. İşte bu. Woohoo! Maşallah maşallah. Yavrum benim be. Atmayalım. Allah. Oy. İşte bu be. Oh. Şimdi. Bayağı büyük. İki elimle tutacağım. Evet. Arkadaşlar. Maşallah. Allah, tekne sallandı.
Canım sen orada biraz bekle. Ben şunu bir toparlayayım. Seninle ilgileneceğim. Oh. Sonunda be. Yordu be. Şimdi en son geri atmamız kaldı. Bilemedim nereye atsam. Biraz içerilere gireyim diyorum. Şöyle bir yürüyeyim. Oy. Evet. Bitti bugünlük işimiz. Limana dönüş yapalım. Bayağı hırpalandım. Hadi bakalım limanda görüşürüz. Daha balığı satacağız. Evet, limana geldim. <clears throat> Tekneyi biraz toparladım. Bugünkü balığımız da böyle. Dolaba sığmayacak ya yine. Maşallah. Tartmadım ama tartınca altına yazarız kaç kilo geldiğini. Allah bereket versin. Bugünkü nasibimizi aldık. Bakalım. Yarın devam. Görüşürüz.